Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rebirth Simulator oynuyoruz. Şimdi sizlerle birlikte oyunumuza başlayalım. Bu oyunda ben bayağı kasmışım. Bir ara bırakmıştım. Kendisi kasmıştı. TSG'ye gelmemiştik biz. TSG bayağı şey yani 4 basamaklı bir sayı. Yani 4 basamak. Oğlum bir dakika, burada var mı TSG? 4 yok ki burada. Yetersizlikler diyor. 4 basamaklı yok ki orada. Bir dakika, buradan alabiliyor muyuz şimdi? 100 SP'ye bunu aldık. Gidip bir pet açmaya gidelim. Neredeydi bizim harita? Buradaydı. Space World'e gidiyoruz. Gidemiyorum. Burası. Buradan gireceğiz. Aa, bir dakika, buranın yumurtaları nasıl? Ha, bunları açmıştık biz eskiden. Buradan girelim. Buradan. Bura mıydı en son? Yok, burası, buranın da portalı var. Ben oyunu bitirdim bildiğiniz. Burada değildi, o haritalardaydı. Sanırım Mystic Spawn. Swamp. Onu tam okuyamıyorum. Şuradan pet açalım biraz. Oto dedim. Ne? Yeterli envantere sahip değil mi? O zaman buradan şu şeyleri biraz ne denir ona? Bunları biraz satmayalım da işimize yarıyor çünkü bunlar. Sonra toksi yapıyoruz. Rainbow falan yapıyoruz. İşimize yarıyor bunlar. Mesela bundan 74 tane var. <laughs> Neden bilmiyorum. Hiç dokunmamışım buraya. Bir yıldır dokunmuyorum ben buraya, bu envantere. Böyle. Şu ihtiyacım olanları bir şey yapayım. Bir dakika, sanırım burada bir buna çevirelim. En iyi taklidim değişti mi? Değişmedi. Bunu böyle yapalım. 1.24 ne oldu? Tamam. Şimdi çok silleyeceğim. Aldım bunların hepsini. Şimdi pet açmaya başlayalım. Sıradan geldi. Ya bize mistik lazım. Hadi be, geldi. %100 epic geldi. Tamam, epic de olur. Şansımız var mı burada? Tabii bütün hepsinden içmişim burada şanslardan. Ha, 2x tıklama alalım. Tabii çok bir işe yaramadı. Rebirth yapalım ya. Biz hiç rebirth yapmıyoruz oyunda. O yüzden de kasamıyoruz.
Daha hızlı kasıyor. Bu pet kaç lira bunun tanesi? X'te. Tam azmış. <laughs> Çok da fazla değilmiş yani. Aa, daha bayağı iyi kasıyor. Ama biz bir daha yapalım. Hani biz bire bir daha yapalım. Sonra biraz yavaşladı. <laughs> Bir dakika, takas dedim. Takas. Gönderildi. Tam bunları bu beklesin. Birazdan kabul edince gelir herhalde. Dur, bir şeyler yapalım. Acı yapacağımız bir şey yok ki. Oyunu bitirdik çünkü. Ama adamlarda değişik petler var daha doğrusu. Çok değişik petler var adamlarda. O petleri nasıl alacağımızı bir araştıralım burada. Fantasy upgrade diyor. Şans çarpanı maksimum oldu. Tamam, maksimum. Alabiliyor muyum? <laughs> Alamıyorum. Bundan alabiliyorum. Tıkla çarpanından alalım biraz. Bayağı alalım. Evet, alalım. <laughs> Maksimum yapalım bunu. Bunu da bunu yapamıyoruz. 40 diyor. Bunu da yapamıyoruz. Bunu çok rahat yapabiliyorum. 5 evcil hayvan depolama. Ha, 9 tane daha evcil hayvan fazladan depolayabiliyoruz. Çok da önemli bir şey değil daha doğrusu. Burada bir şey yok sanırım. Bakalım bu ödülden ne gelebilir? Aldım bir games. Ya bu ne işe yarayacak? <laughs> Bir sürü şurada var zaten. <laughs> Yapacağımız bir şey kalmadı. Aqua upgrade desek. Dark ne ya? Bir dakika, dark diye bir şey var. Ona bakacağım. Aqua. Aa, bu ne? Ha, bu <laughs> şey neyse, anladınız siz. Dik. Event yok sanırım bu sefer. Biz nereye geldik? <laughs> Nereye geldik biz? Aqua Spawn'a tekrar gidelim de niye o bizi oraya atıyor? Ben oraya gitmek istemiyorum. Buradan niye gitmiyoruz? Biz de uğraşıyoruz 2 saat. Burası... Bir dakika, bütün haritaları açmış mıyız? Burayı açmışız. Burayı da açmışız. Evet, bunları da açmışız. Evet, her şeyi açmışız. Bunlar nasıl alınıyor? Top 100 ne ya? Ne yapmamız lazım? Bir dakika, yüzlük yumurta mı açmamız <laughs> lazım? 100 top diyor. Top 1 diyor. Bu ne ya? Bir dakika, Rabbit Seconds. Bu ne ya abi, hiçbir şey anlamadım. Bunu yorumlarda yazar mısınız bir şurayı? Orayı hiçbir şey anlamadım çünkü oradan. Aa, slime. Kaçlık bu? Allah. Almasaydık daha iyiymiş yani. Çok da güzel bir şey değilmiş. Hatta hiç değilmiş. Bunu çevirelim. Şu kaçlık ki? Kaçlık olabilir en fazla. Bir kere sanki çıkarmıştım ben ondan.
Evet, hiçbir şey çıkmadı zaten. Günlük hız ödülü. Ya yine de işimize yarar o ya. İşimize yarar o bizim, aynen. Şansı bayağı bir yapalım biz. Emir içeri bastı. Emir içeri baskın yaptı. Şans 30 dakika sürer diyor. Ben şunu arttırıyorum herhalde. 343 saat bence bize yeter ama biz devam edelim. Şimdilik. Burada rebirth butonlarına gerek yok. Onlar yeterince iyi zaten. Neyse arkadaşlar, yapacağımız bir şey yok. Siz bunları bana, bu petleri nasıl alacağımızı belki biliyorsanız yorumlarda yazarsınız. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.